Merhabalar, bugün sizlere Avrupa Birliği ülkelerine yapacağınız seyahatlerde, yani turistik olarak Avrupa Birliği ülkelerine gittiğiniz zaman alacağınız Schengen vizesi hakkında çok güzel noktalara değinerek bilgiler vereceğim. Gerçekten çok önemli olacak sizin için. Hele ki anlatacağım şeyleri birebir uygularsanız kesinlikle çalışmadan da Avrupa Birliği ülkelerine vize alarak gidebilirsiniz. Bu noktalara değineceğim. Nasıl alacaksınız, ne yapacaksınız, hangi belgeleri önemli olarak tutacaksınız ya da alacağınız belgelerde nelere dikkat etmelisiniz, ne şekilde sunmalısınız, hangi belgeniz eksikse neler yapacaksınız, bunların hepsini anlatacağım. Yani bu sayede sadece Almanya değil, Fransa, Belçika, Hollanda, İtalya, İspanya, Yunanistan, Bulgaristan, yani birçok ülkeye nasıl gideceğinizi ve bu konuda almanız gereken vizenin püf noktalarını anlatacağım. Daha öncelerinde çok fazla vize alan birisi olarak sizlere bu konuyu detaylıca açıklayacağım. Öncelikle videomuzun konusuna başlamadan önce sayfamı takip etmeyi, gerçekten de beğendiyseniz izledikten sonra videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Birçok Avrupa Birliği ülkelerine vize almıştım. Fransa, Belçika, Hollanda, birçoğu Almanya, yani neredeyse Avrupa Birliği ülkelerinin tamamından vize almış birisi olarak size tecrübelerimi aktaracağım. Halen aynı şeyler geçerli. Öncelikle sizlere anlatacağım konuların arasında web sitelerinde yazılan bilgilerin haricinde sizler neler yapmalısınız? Yani zaten şu anda beni izleyen birisi diyebilir ki senin söylediğin evrakları biz zaten internet sayfasından izleyip bulabiliriz. Ben onu anlatmayacağım. Ne şekilde kolay vize alabileceğinizden bahsedeceğim. Hangi konulara bakıyorlar, neleri reddedebiliyorlar, ince noktalarını aktaracağım. Avrupa Birliği ülkelerinden bir tanesine vize alıp gitmek istiyorsanız yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, en önemlisi daha doğrusu, yani sizlere vize veren insanlar, görevliler neye dikkat ediyor? En başta sizlerin zaten evraklarınızın tam olup olmadığına, muhakkak evraklarınızı tamamlayın. Eksik evrakla muhakkak gitmemeye çalışın. Aksi halde reddedilir. Zaten reddedilme sebeplerinin en başında evrakların yetersiz, güvenilirsiz, yani gerçek olup olmadığı anlaşılmayan belgelerin olması ya da eksik olması. Bu konulara dikkat etmenizi istiyorum ve vize alırken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, başvuru formunuzu ya da diğer evraklarınızı sunduğunuz zaman orada liste halinde yazıyor zaten. Yan tarafta bilgisayarımda açık zaten şu anda hangi belgeleri istedikleri. Sizlerden istenilen belgelerin tamamını oradaki yazdığı sıralamaya göre yapın. Yani hangi ülkeden vize alacaksanız onlar size pasaport, fotoğraf, sağlık sigortası, işte uçak bileti, otel rezervasyonu, işte iş gelir belgeleriniz, bunları yazıyorlar ya, onu muhakkak orada yazıldığı gibi hazırlayın. Çünkü sizin ne kadar titiz ve doğru birisi olduğunuza oradan da karar verebilirler. Gerçekten çok ince ayrıntılara bakıyorlar.
Daha öncesinde bu tarz yerlerde çalışmış olan arkadaşlarımdan hem de kendim almış olduğum vizelerin hiçbirisinden red almadım. Yani konuşmamızın başında söylediğim gibi çalışmadan bile, hiçbir işim, sigortam olmadan bile e, vize alıp gitmiştim Avrupa Birliği ülkelerine. Öncelikle belgelerinizin sıralaması düzgün olmalı. Bu en önemli şartlardan bir tanesi. Pasaporttur, fotoğraftır, şu bu, onları anlatmayacağım sizlere. Onlar web sitesinde var. Sağlık sigortası. Sizlerden istenen belgelerden bir tanesi de Avrupa Birliği ülkelerinden, yani Schengen ülkelerine gittiğiniz zaman yaptırmış olduğunuz sigortanın sizler için ne kadar geçerli olacak. Elinizden geldiğince uzun süre kalmak istiyorsanız o sigortayı muhakkak bir yıllık yaptırmanızı tavsiye ederim. Yani gideceğiniz tarihten itibaren tabii ki bir aylık, altı aylık, bir yıllık ya da daha fazla yaptırabilirsiniz. Sizlerin bütçesi buna el veriyorsa uzun yaptırmanızı tavsiye ederim. Uçak biletlerinizin olup olmaması. Sizler zaten rezervasyonu yaparken gidiş ve dönüş tarihinizin olup olmadığını oradan da kontrol etmek isteyeceklerdir. Muhakkak doğru yapmaya çalışın. Tabii bunu mecbur değilsiniz satın almaya. Rezervasyon yaparak da bu işlemi yapabilirsiniz. Sizlerden istenen diğer evraklara bakmak istiyorum hemen tekrar. Önemli noktalara değineceğim. Hiçbir şekilde geliriniz yoksa da gidebilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Öncelikle sizlerden istenen evrakları sağlık sigortası, yani bunun haricinde Türkiye'deki işvereninizden alacağınız belgeler ya da iş yeri sahibiyseniz hangi belgeleri vereceksiniz? Onlara çok kolay bir şekilde internetten ulaşabilirsiniz. Sizlere tavsiyelerimden bir tanesi de yaptırmış olduğunuz belgelerin muhakkak düzgün olmasına önem gösterin. Yani iş yerinizden, patronunuzdan alırken her şeyi detaylıca yazın. Örneğin sizler giriş formunu doldururken her şeyi doğru yazın. Gidiş tarihinizi, dönüş tarihinizi, orada yapmak istediklerinizi özetleyerek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Peki ben çalışmıyorum, hiçbir şekilde gelirim yok ama yine de vize almak istiyorum. Bu mümkün mü diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet, mümkün. Daha önceki yıllarda ben Türkiye'de yaşarken böyle bir şey yapmıştım. Kendime ait olan iş yerimi devrettikten, kapattıktan bir süre sonra hiçbir yerde çalışmak istememiştim. Avrupa'da gezecektim. Peki vizeyi nasıl alacaktım? Param vardı ama yine de benden bir şey istiyorlardı. Yani bir belge, bir başkasının bana kefil olması, sponsor olması isteniyordu. Aile yakınlarınızdan bir tanesini böyle seçebilirsiniz. Mesela babanız, babanızın çalıştığına dair bir belge ya da iş yeri varsa ona dair belgeleri de sunarak işte gelir belgelerini, banka dekontlarını, sizlere bir de sponsor olacağına dair gideceğiniz ülkenin ana dilinde yazarsanız ya da İngilizce, bu sizin çok önemli, sizin için çok önemli olacaktır.
Örneğin babanız sizlere kefil olacağını, işte paranızı karşılayacağını, uçuş ve otel konaklama gibi ücretlerinizi ödeyeceğini ve bu belgeler arasında gelir belgesinin olduğunu, yani sizlere ödeyeceği paranın kaynağını ve gerçek olduğunu sizlere bunu sunacak. Siz de bu belgelerle beraber kendisinin imzasıyla belgelerini alıp başvuru yapabilirsiniz. Sizlere vize çıkacaktır. Daha öncesinde böyle bir vize almıştım. Sizin de bilginiz olsun. Bu mümkün. Zaten öğrencilik ve diğer durumlarda sizin öğrencilik belgelerinizi sunduktan sonra Almanya'dan ya da Fransa'dan, Hollanda'dan geri geleceğinize, okulunuza devam edeceğinize inanacaklardır. Bu gerçek. Peki neden reddedilir? Evrakların eksik olmasından dolayı reddedilir. Zaten sizler başvuruyu birebir konsolosluktan yapamıyorsunuz. Birçok Avrupa ülkesi kendisine aracı kurumlar seçmiş. O aracı kurumlara da üç yüz ile dört yüz arası bir para ödüyorsunuz. Ekstra seksen euro da şu anda ortalama ücret bir vize harcı ödüyorsunuz. Bu paraya karşılık sizlerin işlemini yapıyorlar. Onlara kızmayın çünkü gerçekten de eskiden daha zordu vize almak. En azından onlar olduğu için konsolosluklar biraz daha hızlı çalışıyor. Ben tam bir günde Fransa vizesi almıştım. Hem de çalışmadan, az önce anlattığım gibi Schengen vizesini tam bir günde başvurdum. Diğer gün vizemin onaylandığını ve pasaportumun geri geldiğini öğrenmiştim. Çok hızlı bir işlemdi gerçekten. Sizler bu kurumlar aracılığıyla başvurunuzu yapıyorsunuz. Onlar gerek duyarsa sizleri konsolosluklara çağırıyorlar. Mülakat yapıyorlar. Yani siz de bir sözlü görüşme de yapabilirler. Daha önce bu şekilde de bir tecrübem olmuştu. O görüşmelerde Fransızca, mesela Fransa, siz Fransızca konuşmak zorunda değilsiniz. İngilizce ya da o kişiyle Türkçe bile konuşabilirsiniz. Neticede gideceğiniz ülkenin dilini bilmek zorunda değilsiniz. En azından kendinizi e, idare edebilecek kadar bir İngilizceye sahipseniz rahatlıkla vize almanız gerçekleşebilir, bilginiz olsun. Sizlere kısaca genelleme yapacak olursak belgeleriniz tam olacak. Aynı zamanda daha önceki vizelerinize bir şekilde zamanlarına uymuş olmanız gerekiyor. Ne kadar vize zamanını geçirmeden giderseniz ülkenize, sizler bir dahakine bir daha vizeyi kolay bir şekilde alabilirsiniz. Güven sağlamış olursunuz. Ve diğer etken para etkeni, yani hesabınızdaki bulunan para. Eğer ki paranız ya da çalışma durumunuz yoksa, çalışmıyorsanız sponsor, bunu muhakkak işleme koyun. Çünkü gerçekten işinize yarayacak. En önemli noktalardan bir tanesi de şöyle beş madde yapmış olalım. Sizlerin adınıza bir araba, bir tapu, bir tarla bile varsa bunu gösterebilirsiniz. Yani sizin Türkiye'de malınızın, mülkünüzün olduğuna, yani hayatınızı devam ettirebilmeniz adına bazı şeylerinizin olduğuna onlara inandırmanız, kanıtlamanız gerekiyor onlara. Ve bunları tamamladıktan sonra başvurunuzu yapıp vizenizi alabilirsiniz. Gerçekten de almanız mümkün. Zaten gideceğiniz ülkenin internet sayfasından belgeleri görebilirsiniz. Ben sadece kolaylıkları anlattım sizlere. Varsa sorularınız yorumlarda sorabilirsiniz. Bu arada Instagram adresimden yapmış olduğum anketler sonucunda ben burada videoları yapıyorum. Yani bir sonraki videonun konusunu merak ediyorsanız ya da belirlemek istiyorsanız Instagram adresime girip yaptığımız anketlere katılabilirsiniz. Belki de bir sonraki e, konumuz Alman pasaportu, yani Alman vatandaşlığı nasıl alınır, hangi yollarla başvurabilirsiniz, kimlere verilir, bu konuyu anlatabiliriz. Ya da diğer bir belirlediğimiz konuyu seçerseniz onu anlatırız. Kendinize iyi bakın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.